T ikiyi tamamladık gördüğünüz gibi. Sırada V bir ve V iki var. Şimdi V bire bakmamız için birinci durumda potansiyeller neler? Onları belirlemem gerekiyor aslında benim. Bakarsak burada bir aslında A kütlesi var, dişli çark var ve zincir var. Bunların her birinin yere göre ya da bir referans alacağımız sabit noktaya göre potansiyel enerjisi olacak. Ben bunu tekrar çizersem buraya, şu üzerinden geçen zinciri de çizelim ilk durumda. Bunun ucunda işte A cismi var ve bakarsak bu zincirin şuradan aşağıya doğru bir M Z bir diyelim buna. Şurada M Z iki olsun. İki tarafta da olduğu için ayrı ayrı düşüneceğim bunları. İki tane kütle var. A'nın da M A kütlesi var aşağıya doğru. Bir de bakarsak dişli çarkın şuradan M dişli çark kütlesi var. Bunların hepsinin potansiyeli olabilir bir referansa göre. Şimdi ben burada iki türlü referans, hatta daha da fazla referans seçebilirsiniz aslında. Öncelikle şey diyebilirim. Bir tane zemin belirleyeyim ben. Ona göre bir referans alalım. Ama bu zeminden bu ne kadar yüksek bilmiyoruz. Soru öyle bir bilgi vermemiş. O yüzden hani bunu almak çok sağlıklı olmayabilir. Onun yerine biz sabit bir yer varsa soruda onu referans alabiliriz ve uzaklığını bildiğimiz, bakın burada dişli çarkın merkezi bizim sabit bir nokta. Burayı referans diye düşünürsek ona göre bir potansiyel belirleyebiliriz. Ve yine işlemimizi yapabiliriz aslında. Yani bizim şurası potansiyel referansımız olsun. Sabit referans diyelim. Ve buna göre potansiyelleri belirlemeye çalışalım. Bakarsak bizim buna göre öncelikle dişli çarka bakalım. Şey, soruyu tekrar açayım bakın. Dişli çarkın tamamının uzunluğu bir metre. Şuna da birinci durum diyelim hatta. Potansiyel enerji. Potansiyeller diyelim. Birinci durumda bakarsak bizim M Z birimize kadar olan mesafe, şurası yeşille göstereyim. Şu mesafe bizim sabit referanstan kütle merkezimize olan mesafeyi çiziyorum. O yüzden yeşili ok olarak oraya kadar gösterdim. Bakın şuraya kadar. Bu mesafe bizim sıfır virgül beş metre. Aynı şekilde M Z iki için de şu mesafe yine sabit referanstan oraya doğru çiziyorum. sıfır virgül beş metre. A'ya bakarsak A'nın da merkezinden, ki A'nın boyutunu belirtmemiş aslında, o yüzden parçacık gibi düşünebiliriz onu. Yine sabit referanstan A'ya kadar olan mesafe bizim aslında zincirin boyu kadar düşüneceğiz. Çünkü şu A'nın boyu belli değil. Belli değilse hani şu zincirin bağlandığı noktayı A'nın merkeziymiş gibi düşünebilirsiniz. Onda bir problem yok. O yüzden burası bakın bir metre. A'nın merkezine kadar olan mesafe. Ve hepsinin aslında sabit referansa kadar olan mesafesini bulduğumuza göre potansiyel enerjilerini yazabilmemiz mümkün. Yani V bir dersem ben M A G Y A var burada. Artı işte M Z bir G Y Z bir artı M Z iki G Y Z iki bir de M dişli G Y dişli. M A G'leri yazalım isterseniz. V bir dediğimiz, hatta bunu büyük şöyle gösterelim ki hızla karışmasın. Potansiyel enerji çünkü bu. M A dediğimiz beş kilogram çarpı dokuz virgül seksen bir çarpı Y A dediğimizde bakın bir metre. Sabit referanstan olan mesafe. O yüzden onu bir yazıyorum buraya. Peki şeyi sorayım. Sabit referans yukarıda ve bizim gösterdiğimiz yön aşağıya doğru. Bu artı mıdır, eksi midir?
Potansiyeli. Yani sabit referansımızın aşağısında aslında cismimiz. Burada kafanız karışırsa şöyle düşünebilirsiniz. Biz her zaman biliyorsunuz zemini, yani dünyanın yerini referans aldığımızda cisimler her zaman üstünde oluyor ve pozitif oluyor potansiyel enerji. Ama altında olsaydı da negatif olacak. Öyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu sabit referansı nereye alırsanız alın. Sanki yermiş gibi düşünüyoruz. Onun altında kalıyorsa negatif, üstünde kalıyorsa potansiyel pozitif oluyor. Böyle bu dursun aklınızda. Ya da şey düşünebilirsiniz. Sabit referansın aşağısı zaten yön olarak negatifte. O yüzden burayı eksi bir aldım diye düşünebilirsiniz. Yönü negatif olduğu için. Artı diyeceğim. M Z bir dediğimiz bizim bir metre zincir uzunluğu ve bunun birim uzunluğu sıfır virgül sekiz kilogrammış. O yüzden onu yazacağım. dokuz virgül seksen bir ve burada da bakın sıfır virgül beş metre Y Z birimiz. Ağırlık merkezine kadar olan mesafeyi alıyoruz bakın sıfır virgül beş metre. O da eksi yine aşağıya doğru olduğu için. Artı diyorum. Bir tane daha aynısı var aslına bakarsanız. Sağ taraftaki de bir metre uzunluğunda sıfır virgül sekiz birim kütlesinin birim uzunluğunun kütlesi dokuz virgül seksen bir çarpı eksi sıfır virgül beş yazıyorum. Artı diyorum. Bir de dişli çark var. Dişli çark içinde iki kütlesi dokuz virgül seksen bir ivme. Y D'si ise bakın tam ağırlık merkezi bunun sabit referans üzerinde. O yüzden çarpı sıfır olacak. Buradan artık V biri belirleyebiliriz biz. Şöyle V bir eşittir. Eksi kırk yedi virgül sıfır virgül seksen sekiz joule gelmiş. Burada yön önemli. Ya da şunun eksi artı doğru bulmanız önemli onu. M A için dört kilogram da dikkatimizden kaç. Aa, dört kilogram mıymış? Tamam, dört kilogram, onu düzeltelim. Teşekkürler. Sonuç doğru ama çünkü ben dörde göre çözmüşüm zaten, burada çözüme baktım şimdi. Sadece size anlatırken beş yazmışım. Başka hata yok herhalde. Şimdi V biri bulduk. Bir de formülümüze gidersek V ikiye bakacağız. İkinci durumdaki potansiyele bakacağız yani. Ona da bakalım. İkinci durum potansiyel diyelim. İkinci durumdaki gibi çizelim bunu bir de. Yine dişli çarkımız olacak. Bu sefer diyor ki soru A bir metre daha aşağı inmiş olacak. Bakın S eşit iki metre konumuna geldiğinde diyor. Yani ne demek bu aslına bakarsanız? Şurada zincirin zaten bir metrelik kalanı var. bir metre artı bir metre iki metre ediyor. Dolayısıyla zincirin tamamı sol tarafa gelmiş oluyor. Şu üst tarafı ihmal ettiğimiz için şu sağdaki tüm zincir solda aşağı inmiş oluyor. O yüzden o şekilde çizeceğim buraya. Nasıl oluyor yani? İşte şöyle ihmal ettiğim kısım var şurası üzerinde. Oradan da aşağıya şöyle iki metre zincir olacak. Onun da altında A cismi var. Şu şekilde. Dolayısıyla bakarsak zincirin hepsi sol tarafta. Tam yine ağırlık merkezini zincirin şöyle belirleyebilirim. Bu M zincir olsun. Tek bir tane olduğu için M Z diye yazabilirim bunu. A'nın kütlesi var. M A. Bir de dişlinin kütlesi var. M dişli. İkinci durumda da potansiyelleri böyle belirleyeceğim. Yine aynı yeri referans alacağım. İki durumda da aynı yeri referans almanız önemli. Karışmaması için. Yoksa hatalı çıkar. Burası referans.
Yani bir tanesini de yere alıp bir tanesini de üst tarafa almayın referans olarak. Her zaman iki durumda da aynı yeri referans almanız lazım. Çünkü aynı denkleme sokacağız bunları. Yine burayı referans alırsak bakın M Z'ye kadar olan mesafeyi yazalım. Bu sefer zincirin boyu iki metre biliyorsunuz. Dolayısıyla burası bir metre oluyor. Ve M A'nın merkezine kadar olan mesafe ise şöyle bakarsak referanstan bu da yine aşağıya doğru iki metre oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi bununla da V ikiyi yazarsak sağ tarafına M A G Y A iki var. Hatta Y A diyelim, önemli değil ikisi şu anda. Zaten onu çiziyoruz. Artı M Z G Y Z var. Bir de artı M dişli G Y dişli var. Bunları da yazdığımızda V iki dört çarpı dokuz virgül seksen bir çarpı Y A'sı bakın iki ama aşağıya doğru, o yüzden eksi iki yazacağım. Artı M Z'si iki metre çarpı sıfır virgül sekiz çarpı dokuz virgül seksen bir çarpı Y Z'de bir metre ama aşağıya doğru eksi bir yazıyorum o yüzden. Bir de artı M D dediğimiz iki kilogram çarpı dokuz virgül seksen bir. Y D dediğimizde dişli yine referans üzerinde, dolayısıyla sıfır. Buradan sıfır geldi. Toplamda bizim V ikimiz de eksi doksan dört virgül yüz yetmiş altı joule gelmiş. Artık her şeyi bulduk. Bunların tamamını gidip denklem birde yerine yazabiliriz. O zaman şöyle diyelim. Hepsini eşitlik bire yazarsak. Buradan yazdığımızda T bir sıfır eksi kırk yedi virgül sıfır seksen sekiz V bir eşittir. T, T ikimiz de şurada sıfır virgül sıfır üç yüz beş bulduk. sıfır virgül sıfır üç yüz beş bir de eksi doksan dört virgül yüz yetmiş altı joule gelmiş. sıfır virgül sıfır üç yüz beşin yanında W D ikinin karesi var. Buradan işte W D ikiyi çektiğimde bana sonuç olarak otuz dokuz virgül üç radyan bölü saniye geliyor. Gördüğünüz gibi sonucu bu şekilde kolaylıkla bulabildik enerji korunumu ilk formülüyle.